Ha, çünkü Selda onu kovdu.
Kovdu mu?
Evet ve aynen şu cümleyi kurdu. Anne ya çeneni tut, hiçbir şeye karışma ya da bu evden git.
Değil.
Ya kadın o kadar salak ki kocasının onu ekmesinin acısını gitti kayınvalidesinden çıkarttı.
Kıyamet kopacak desene Kerim Bey duyarsa. Eyvah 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 eyvah.
Kerim daha gelmedi mi? Ama annesinin karısı tarafından evden kovulduğunu benden duymasını çok isterdim vallahi.
Sakın ha. Nesrin sakın. Kurban olayım anne. Kimden duyarsa duysun ama senden duymasın ne olur.
Anne, ya tabii ki öyle bir şey yapmayacağım.
Akıllı ol kızım. Selda kendi kendini yaksın.
Teşekkür ederim Nesrin.
Afiyet olsun. Kerim Bey.
Efendim?
Ee, yani bunu söylemek bana düşer mi bilmiyorum ama haberdar olmamanız beni rahatsız etti.
Ne oldu Nesrin?
Neyse, sanırım eşinizden duymanız daha doğru olacak.
Nesrin. Ne söyleyeceksen söyle lütfen. Ne söyleyeceksin Nesrin?
Dün geceyle ilgili.
Ne oldu ki dün gece?
Sultan Hanım benim mutfaktan dışarı çıkmamı yasakladı. Kesinlikle evin içinde dolaşmamı ve servis yapmamı istemiyor. Ama lütfen yanlış düşünmeyin. Ben bunlardan kesinlikle şikayetçi değilim ve böyle şeyler benim için sorun değil. Ama evin içinde olmadığım için olanlardan da pek haberdar olamıyorum. Fakat annem şahit olmuş. Sultan Hanım'ı valizini toplarken görmüş. Ondan önce de salonda tartışırlarken duymuş. Anladığım kadarıyla Selda Hanım Sultan Hanım'a biraz ters çıkışmış. Yani yazık, kadıncağız da kovulduğunu düşünmüş. Kerim Bey, yani bunları size söylediğimi anlasınlar ve saldırsınlar istedim. Böylece bana inanmadıklarında daha çok Kerim'in ilgisini çekecektim.
Peki neden?
Kerim'i baştan çıkardığımı inandıklarında ve bana saldırdıklarında Kerim'in bunu duymasını sağlayacağım. Böylece Kerim'in gözündeki masumiyetim daha da artacak.
Ya bırak! Sana ne, ne halt ederlerse etsinler.
Anne, hırsızlıkla suçlandık, aşağılandık ve küçümsendik. Üstelik bütün bunları babama can borçları olmasına rağmen yaptılar. Özellikle de o Selda. Onun hayatını mahvetmeden bana asla rahat yok. Ee, Selda Hanım, ben bugün dışarı çıkabilir miyim?
Kızım şimdi sırası mı?
Tamam Fatma, sorun yok. Çıkabilirsin Nesrin.
Aa, günaydın.
Günaydın Tuğba Hanım.
Kimse uyanmadı mı?
Anneniz mutfakta kahvaltı hazırlığı yapıyor. Babanız da bahçede.
Annem kahvaltı mı hazırlıyor? Anne, İpek kahvaltı hazırladığını söyledi.
Evet. Babanın çok sevdiği böreklerden ne zamandır yapmadığımı fark ettim. Ben de erken kalkmıştım, yapayım dedim bir tepsi.
Şımarık şey. Ne var? Ne var? Ne diye bakıyorsun bana öyle dik dik ya?
Gerçekten sen niye benim kızıma dik dik bakıyorsun?
Ben mi? O benimle uğraşıyor.
Sadece şimdi için konuşmuyorum. Sen genelde Nesrin'e çok sert bakıyorsun.
Kusura bakma Fatma Hanım. Ama kimse senin kızın kadar ters ve kaba değil. Ayrıca her fırsatta dedikodu yapıyor.
Vallahi yeter artık ya. Canıma tak etti. Ama bak görürsün. Ben bunlara bu evi dar edeceğim. Demişti dersin. Önce şu Kerim çalışma odasından kitap kitap alayım. Belki Kerim de oradadır.
Evladım, bak şimdi sultan falan ortalardadır. Kurban olayım çıkma. Şu kadının ağzına laf verme be.
Ay anne Allah aşkına ya. Merak etme. Sıkıntı yok. İyi akşamlar Selda Hanım.
İyi akşamlar Nesrin.
Kızım ben sana ne dedim?
Bir şey mi diyecektin Nesrin?
Kerim Bey istediğim zaman çalışma odasından kitap alabileceğimi söylemişti ama...
Sen o kadar işinin gücünün arasında kitap okumaya fırsat mı buluyorsun?
Akşamları okuyorum Sultan Hanım.
Tamam Nesrin, istediğin kitabı alabilirsin. Madem Kerim izin vermiş.
Teşekkürler.
Kerim evde yokken çalışma odasına girmesine niye izin veriyorsun ki?
Kerim izin vermiş anne.
Ha, o söyledi, sen de inandın öyle mi?
Ay, alt tarafı çalışma odasından gidip bir kitap alacak. Bunda ne var anne? Niye bu kadar büyüttünüz? Ben anlayamadım yani.
Selda, o küçük dediğin şeyler ileride çığ olarak önüne çıkarsa hiç şaşırma.
Yine imalı sözler. Yani niye Nesrin'i bu kadar tehlike olarak görüyorsunuz? Ben anlayamadım anne. Ya alt tarafı bir kitap alacak kız. Hem sonra o bir genç kız anne, onu öyle ikide bir de küçümsemeniz, azarlamanız hiç doğru değil.
Ben bu kızdan bahsetmekten çok bıktım artık.
Ne zamandır ben Nesrin'den ne bahsediyorum ne de bir şey yapıyorum. Anne şimdi alevlendirip konuyu gündeme getiren sizsiniz yani. Ne tartışamayacak kadar yorgun.
Anneciğim farkında değil misin? Babam artık senin bu soğuk ve uzlaşmasız tavırlarına karşı sabır gösteremiyor.
Önce ısrarcı, sonra da soğuk ve uzlaşmasız oldum. Yani çok güzel bir gün.
Anneciğim ben sana ısrarcı demedim.
Tamam kızım, ısrarcı demedin. Sabahtan beri ikidir eleştiriliyorum. Yani teşekkür ederim. Sağ olun yani. Yani Tuğba tek kelime bile dahi konuşma.
Ya anne bak ileride pişman olmaman için beni iyi dinlemen gerekiyor.
Ne baban hakkında ne de benim hakkımda tek bir kelime etmeyeceksin. Bu senin işin değil. Ayrıca ben niye evliliğimi çocuklarımla konuşuyorum ki? Yani babanız bu saatten sonra bana arkasını dönecekse bu onun bileceği iş.
Anladığım kadarıyla Kerim ve evliliğin artık pek umurunda değil Selda.
Anne, Tuğba'ya da söyledim. Ben evliliğim hakkında konuşmak istemiyorum. Yani bu böyle ulu orta konuşulacak bir şey değil ki.
O zaman ortalık yerde avazın çıktığı kadar konuşma. Evde bütün sesin yankılanıyor.
Yani şu huyunuz hiç değişmeyecek değil mi anne? Karşınızdakini çocuk gibi eleştirdiğiniz tavrınız hep aynı.
Demek ki karşımdakinin tavrı hiç değişmiyor ki benimki de aynı kalıyor.
Babaanne yine aranızda soğuk savaşa başlamayın ne olur.
Kızım, ben hayatımda kimseyle savaşmadım.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk canım.
Babaannem biraz Nesrin'e bozuk da.
Uğraşmayın şu kızla artık.
Çalışan birine de sözümü geçiremeyeceksem öleyim daha iyi. Yaşlanmış olmam, değersiz olmam anlamına gelmez ki.
Ay estağfurullah anneciğim, ben öyle şey söylemek istemedim.
Nesrin'e sokağa çıkmayacaksın dememe rağmen umursamadı. Resmen bana sen kim oluyorsun demeye getirdi.
Beni görmek istemişsiniz Sultan Hanım.
Kızım, anladığım kadarıyla sen bu evde yaşamak ama çalışmak istemiyorsun.
Olur mu öyle şey?
Doğrusunu söylemek gerekirse garip bir cesaretim var. Bunu anlamış değilim. Sana evden çıkmayacaksın dememe rağmen beni umursamadın.
Sultan Hanım, ben size asla saygısızlık etmek istemem.
Sokağa çıkma dememe rağmen çıkman saygısızlık değil mi? Ha? Sen kim oluyorsun da beni hiçe sayıyorsun?
Ama benim çıkmak için nedenim vardı.
Zaten tembel ve işe yaramaz insanların hep bir mazeretleri ve nedenleri vardır değil mi?
Ee, babaanne.
Sen nasıl böyle bir yalan söylüyorsun? Elinde torbalarla gördüm seni. Bu evde işe yaramaz insanlara yer yok, anladın mı?
Yeter artık Sultan Hanım. Kızım sözünüzü dinlemedi diye evden kovabilirsiniz ama onu hakaret etmeye hakkınız yok. Benim kızım hiç kimseye saygısızlık yapmadı. İpek için neden bir şey söylemiyorsunuz? Sadece benim kızımın üzerine yükleniyorsunuz, farkında mısınız?
Konumuz İpek değil.
Eğer konumuz bu evde çalışanlarsa İpek de buna dahildir. İpek'in bu evde ne haltlar karıştırdığından hiçbirinizin haberi yok değil mi? İpek torununuzu ayarlamaya çalışıyor. Aklı sıra kendine bu evde yer edinecek. Ama İpek sinsi olduğu için hiçbir ev halkının bundan haberi yok değil mi?
İpek bir aşağıya gelir misin? Fatma'nın söyledikleri doğru mu İpek?
Tabii ki değil. Evet, Sinan Bey'le konuşuyorum ama sadece sınavla ve annemle ilgili.
Kaç yaşında kadınsın? Yalan söylemeye utanmıyor musun?
Ben mi yalan söylüyorum?
Anne yeter artık. Sultan Hanım'ın söylediği doğru. Bu konunun İpek'le hiçbir alakası yok. Sultan Hanım, ben asla sizin lafınızı çiğnemek istemezdim. Ama Beren Hanım şirkete çağırınca gitmek zorunda kaldım. İnanmıyorsanız geldiğinde ona sorabilirsiniz.
İpek, seninle konuşacaklarım var. Çalışma odasına gel. Fatma neye dayanarak böyle konuştu?
Bilmiyorum.
Sinan'ın odasına gittiğini söylüyor. Doğru mu?
Evet, temizlemek için gidiyorum. Bunları konuşmak çok rahatsız edici. Sinan Bey'le benim aramda hiçbir şey olmadı, olamaz da.
Ev sahipleriyle aranızda mesafe olmalı. Kerim kız kardeşine benziyorsun diye seni çok seviyor. Ama sen de buna dayanarak rahat davranıyorsan.
Eğer buna güveniyor olsaydım sabahtan akşama kadar çalışmazdım. Fatma Hanım kendi kızını korumak için bana çamur atıyor.
İpek, şimdi nereye gidiyorsun?
Evime. Bu kadar hakarete daha fazla katlanamam.
Ne yapıyorsun İpek?
İşten ayrılıyorum.
Neden?
Nedenini sana sonra anlatırlar. Ya tamam işe muhtacız ama bu kadar da değil.
İpek, bana ne olduğunu anlatır mısın lütfen?
Anlatsam ne olacak ki?
Fatma bir tartışma yaşandığını söyledi ama ne olduğunu anlatmadı. Ne demek önemli değil? İpek işten ayrıldığına göre demek ki önemli.
Aa, İpek işten mi ayrılıyor?
Bu kadar güldüğüne göre bu işte senin parmağın var.
Aa, vallahi ben bir şey yapmadım.
İpek, İpek nereye? Otur bir konuşalım.
Bakalım ben gittikten sonra kızını korumak için kimi kalkan yapacaksın Fatma Hanım?
İpek, nereye gidiyorsun?
Annenin olmadığı bir yere gidiyorum.
İpek, bak dinle beni. Eve nasıl gideceksin? Üvey baban.
Sorun değil. Ben başımın çaresine bakarım Meryem teyze.
Sen ne diye bu kızı karıştırıyorsun ya? İğrenç bir üvey babası olduğunu bilmiyor musun?
Aa, ben bir şey yapmadım ki.
Ya daha ne yapacaksın? Kendini beğenmiş bu insanlara hizmetçilerin evin değerli oğluyla fingir dediğini söyledin.
Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım?
Anne kulaklarımla duydum. Handan seni o adamla gördüm dedi. Gizli saklı bir şeylerden bahsettikleri çok belliydi.
Evladım iyi de şimdi bu Selda'nın kocasını aldattığı anlamına gelmez ki.
Anne, Handan aynen şu cümleyi kurdu. O adamla nereye gittiğini gördüm. Kocanın kulağına giderse neler olur biliyor musun dedi. Bunun başka ne anlamı olabilir? Ya Handan yapma etme dedikçe Selda bu benim hayatım artık canım nasıl isterse öyle yaşayacağım diyordu.
Tabii Handan sürekli kocasını kötülediğini söylüyordu. Kız demek ki bu evliliğinden memnun değil.
İşte bütün bu insanlar namuslu geçinip her haltı yiyenlerden biliyor musun?
Ay be. Bu evde en iyi insan Kerim Bey, ben sana söyleyeyim.
Zavallı adam ya. Bir de bütün bunların üstüne boynuzlanıyor ya. Ya Handan yapma dedikçe Selda kendini savunuyordu ya. Şaka gibi.
Tabii. Şimdi Handan korkuyor. Niye? Şimdi Kerim Bey bunu öğrenirse ne olacak? Handan'ı uzaklaştırıverecek.
Beş kuruş da para vermeyecek. Ya zaten kadın rahat içinde hiçbir şey yapmadan yaşıyor. Anne hiçbir şey ya.
Kuzum sadece o değil ki. Diğerlerini görmüyor musun? Tuğba bütün gün yatıyor zaten maşallah. Sinan desen bir tutturmuş üniversite, hayta gibi sokaklarda geziyor. E Selda'nın yaptığı zaten ortada.
Yazık. Adamın bütün parasını harbor parmağına savuruyorlar. Ay baksana. Şuna bak ya. Ev temizlikçiden geçilmiyor. Bütün bunların üstüne bir de gidiyor adamı aldatıyor ya. Yuh yani çok ayıp.
Bes. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu aileye kesinlikle acımamak gerekiyor. Zaten bunların evlilikleri belli ki göstermelik kızım.
Bu evliliği dağıtmaya gerek yok. Neden?
Zaten dağılmış bir evlilik.
Aynen öyle.
Bitmiş bitmiş. Kız, Kerim Bey birazdan dışarı çıkacakmış.
Allah Allah. Ee?
Ya, tuhafıma gitti yani, hafta sonu karısı yanında yok, tek başına dışarı çıkıyor.
Ay anne ne var bunda Allah aşkına?
Ya öyle deme be. Benim kocamın bu kadar parası olsa vallahi billahi ben beş dakika yalnız bırakmam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bitmiş bunların evlilikleri. Vallahi bitmiş.
Aman aslında ben niye evde duruyorum ki? Ben de çıkayım, hava alayım biraz.
Çık tabii de nereye gideceksin?